Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bugün çok hızlı bir şekilde sihirli halka nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bazen sıkıntılar yaşanabiliyor bu konuda çünkü. En basit, en kolay sihirli halka yapılışını anlatacağım size. İpimizi alıyoruz, parmağımıza doluyoruz. Ucunu bu şekilde tutuyoruz ve orta parmağımızdan ipi bize doğru alıyoruz. Orta parmak arkada kalıyor. Orta parmağın etrafından bu şekilde geçirip tekrar baş parmağımızla tutuyoruz. Ve tığı içinden geçirip yukarıdan ilmeği alıyoruz ve bir ilmek atıyoruz. Ve tekrar tutup bunun ikisini sık iğne yapıyoruz. Buradan artık çekiyoruz. İçerisine istediğimiz şekilde sık iğneleri yapıyoruz. Daha çok amigurumi'de kullanılan olmazsa olmazdır. Başlangıç yerini göstermez ve ortadan çektiğimiz zaman düğümsüz bir görüntü ortaya çıkar. Bakın. Bu şekilde çok pratik bir sihirli halka yapımı. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.